Merhaba, ben Hikvision'da çözüm uzmanı Girek Fisk. Bugün size düşük ışıkta net görüntüler yakalamaya yardımcı olan yeni bir çözümü tanıtmak istiyorum. Günün her saati aydınlatmayı optimize etmek için geleneksel zorlukların üstesinden gelir. Geleneksel olarak, düşük aydınlatmada iki seçenek vardı. İlk seçenek, siyah-beyaz görüntüler veren kızılötesi ışıklı bir kamera kullanmaktı. İkinci seçenek, kameranın ayrıntıları renkli olarak yakalamasını sağlayan ek aydınlatmaydı. Bu çözümlerin her ikisinin de sınırlamaları vardır. Kızılötesi veya IR kameralar, hiçbir renk ayrıntısı olmadan yalnızca siyah-beyaz video çeker. Ek aydınlatma ile gece boyunca parlak ışıkların açık tutulması elverişsizdir ve bazen belirli alanlarda kısıtlıdır. Şimdi bu zorlukları çözmek için yepyeni bir çözüm sunmama izin verin. Hikvision'un ColorVu özellikle akıllı hibrit ışık kamerası. Hikvision'un ColorVu özellikle akıllı hibrit aydınlatma kameraları, ultra düşük ışıkta mükemmel renkli görüntüleme sağlamak için bir F1 süper diyafram açıklığına ve gelişmiş bir sensöre sahiptir. Geleneksel kameralarla karşılaştırıldığında bu tür kameralar, Hikvision ColorVu teknolojisi sayesinde minimum aydınlatma koşullarında net, tam renkli görüntüler ve videolar oluşturabilir. Bu kameralar ayrıca tam karanlıkta görüntü netliği için 3 tür aydınlatma modu sağlar. Kızılötesi ışık modu, tamamlayıcı görünür ışık modu ve ikisinin akıllı bir karışımı. ColorVu özellikli Hikvision akıllı hibrit ışık kameralarının zifiri karanlıkta nasıl çalıştığı aşağıda açıklanmıştır. IR modunda kamera, IR'yi karanlıkta otomatik olarak dağıtır. Beyaz ek modunda, görünür ışık, gece boyunca sürekli renkli görüntüleme sağlar. Akıllı modda, kamera kızılötesi aydınlatmayı korur ve bir kişi veya araç algılandığında görünür ışığı tetikler. Hikvision'un AcuSense sınıflandırılmış nesne algılaması tarafından otomatik olarak etkinleştirilir. Kişi veya araç alanı terk ettiğinde kamera otomatik olarak geri döner. IR aydınlatma. Aydınlatmayı akıllıca değiştirerek, bu kameralar her an maksimum verimlilikle ayrıntılar sunar. Tetiklendiğinde, görünür ışık izinsiz girenleri de caydırabilir. Kullanıcılar, karanlık gereksinimlerine en uygun modu seçebilir. Bir Hikvision NVR, DVR, video yönetim sistemi, kamera web görüntüleme veya mobil uygulama kullanarak akıllı aydınlatma işlevlerini tek bir tıklamayla yapılandırmak kolaydır. Hikvision'un ColorVu özellikli akıllı hibrit ışık kameraları, gece gündüz her saat video güvenlik izleme için güçlü bir çözümdür. Bu kameralar hakkında daha fazla bilgi edinmek için aşağıdaki web sitemize giden bağlantıyı takip edin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sipariş ve projeleriniz için e-güvenlik ile iletişime geçiniz.